Mehmet Bey, kasanızdaki paralar size nasıl ulaşıyor?
Her cuma günü öğleden sonra saat üç buçuk gibi şubelerimizden toplanan tahsilatlar merkez binamıza getirilir. Güvenlik şefim çantayı teslim alıp bana ulaştırıyor. Ben de tahsilatları sayıp kasaya kilitliyorum. Pazartesi günleri direkt bankaya yatırıyoruz.
Soygun anını saniye saniye anlat şimdi bana.
Saat tam olarak yirmi üç kırk beşti. Bina giriş kartıyla ön kapıdan girdim. Daha sonra göz taraması yapıp binaya girdim.
Teşekkürler.
Binanın ana alarm şifresini ekarte ettikten sonra yukarıdaki yönetim katına çıktım. Daha sonra kapıdaki parmak taramasına parmağımı okuttum. Ve kasanın bulunduğu odaya girdim.